Değerli arkadaşlar, yine bir Almanca metin okuma ve anlama etkinliğinde tekrar karşınızdayım. A1 düzeyinde bir metin seçtim. Metinimizin başlığı Verein yani tatil demek. Bu metinde bakalım nasıl bir durum gerçekleşiyor. Hemen araç çubuğumu açtım, başlıyorum. Altını çize çize gideceğim arkadaşlar. Noktadan noktaya. Şöyle nokta buldum. Evet. Wir yani biz, meine Freunde und ich, kız arkadaşım ve ben, meine Freunde kız arkadaşım und ich yani ve ben, fahren in den Verein, fahren in den Verein yani tatilde gideriz. Immer, daima, ans Meer, ans Meer yani denize gideriz. Tekrar ediyorum. Wir, meine Freunde und ich, ben ve kız, yani biz, kız arkadaşım ve ben, fahren in den Verein immer ans Meer. Yani tatilde daima denize gideriz şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle geldim. Tekrar mesela bir nokta buldum. Evet. Wir mögen das Meer sehr. Biz denizi çok severiz. Denizden çok hoşlanırız diye çeviriyorum. Wir mögen das Meer sehr. Burada Meer kelimesi deniz anlamında. Değerli arkadaşlar, buradayım. Böyle göreceksiniz. Evet. Die Sonne scheint yani güneş parıldıyor. Und der Strand ist schön. Ve plaj güzel. Und der Strand, der Strand yani plaj güzeldir diye çeviriyorum. Tekrar ediyorum. Die Sonne scheint yani iki cümleden oluşuyor cümlemiz. Die Sonne scheint, güneş parıldıyor. Und der Strand ist schön. Ve plaj güzeldir diye çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, buradayım. Nokta arıyorum. Şuraya geldim. Am Morgen sabahları. Am Morgen, evet, sabahleyin gehen wir schwimmen. Gehen wir schwimmen. Yani denize gideriz ya da yüzmeye gideriz. Am Morgen gehen wir schwimmen. Sabah yüzmeye gideriz diye çeviriyorum arkadaşlar. Das Wasser ist warm und erfrischend. Das Wasser ist warm yani su ılıktır und erfrischend ve yani temizdir, tazedir şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Wir spielen auch Beachvolleyball und bauen Sandburgen. Yani biz plaj voleybolu oynuyoruz und bauen yani inşa etmek anlamında und bauen Sandburgen ve kumdan kale yapıyoruz şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Wir spielen auch Beachvolleyball und bauen Sandburgen. Yani plaj voleybol oynuyoruz ve kumdan kaleler yapıyoruz diye çeviriyorum. Şöyle devam ediyorum. Es macht viel Spaß ve bu bize çok zevk veriyor diye çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle geldim, yukarıya aldım. Şöyle şuradan yine açtım. Şöyle şuradayım. Evet. Nachmittags yani öğleden sonra machen wir oft eine Bootstour. Yani öğleden sonraları daima yani sık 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 oft sık sık bir bot turu yaparız diye çeviriyorum.
Wir sehen Fische im klaren Wasser. Wir sehen Fische im klaren Wasser, yani temiz sularda balıkları görürüz şeklinde. Fische balık anlamında. Wir sehen yani görürüz. Im klaren Wasser yani temiz suyun içerisinde. Ne görürüz? Fische görürüz. Wir sehen Fische im klaren Wasser yani temiz suda balıkları görürüz diye çeviriyorum arkadaşlar. Şuradayım. Manchmal machen wir auch eine Schifffahrt zu den nahegelegenen Inseln. Manchmal machen wir auch eine Schifffahrt. Bazen biz yani gemi turu da yaparız. Zu den nahegelegenen Inseln. Yani yanı başımızda bulunan adalara. Tam olarak çevirelim. Manchmal bazen mesela yanı başımızda bulunan adalara tersten geliyorum. Sondan geliyorum çevirmeye arkadaşlar. Yani zu den nahegelegenen Inseln. Yani yanı başımızda bulunan adalara gemi turu da yaparız diye çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, şöyle şuradayım. Abends akşamları essen wir in einem Restaurant am Strand. Yani akşamları plajda bir restoranda yemek yeriz. Abends essen wir in einem Restaurant am Strand. Plajda bir restoranda yemek yeriz diye çeviriyorum. Değerli arkadaşlar. Şöyle şuradayım. Evet. Wir probieren lokale Gerichte und essen danach Eis. Wir probieren yani deneriz. Probieren denemek. Biz deneriz. Lokale Gerichte yani yerel mutfağı deneriz. Und essen danach Eis yani sonrasında dondurma yeriz. Tam olarak çevirelim. Wir probieren lokale Gerichte und essen danach Eis. Yani yerel mutfağı deneriz ve sonrasında yemek yeriz. Ya, ve dondurma yeriz. Özür dilerim. Ve dondurma yeriz. Şöyle devam edelim. Das Essen schmeckt lecker. Das Essen schmeckt lecker. Yani yemek yani schmeckt lecker yani çok güzel tat vermektedir. Ya da tadı çok güzeldir şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar açalım. Son paragrafa geldim. Evet. Şöyle şuradayım. Nokta arıyorum. Evet. Wir machen auch Spaziergänge entlang der Promenade und kaufen Souvenirs zu Hause. Wir machen auch Spaziergänge entlang. Yani demek ki yani cadde boyunca mesela yürürüz. Evet. Yani cadde boyunca yürüyüşe çıkarız. Und kaufen Souvenirs für zu Hause ve evde bulunanlara hediyeler satın alırız şeklinde çeviriyorum. Yine şöyle geri geldim. Şöyle şuradayım.
Evet. Die Ferien am Meer, die Ferien am Meer yani denizdeki tatil sind immer schön, daima güzeldir und wir freuen uns schon auf das nächste Jahr. Ve biz bir sonraki yani gelecek yıl tatilimiz için şimdiden seviniyoruz şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Die Ferien am Meer yani denizdeki tatil sind immer schön, daima güzeldir und ve wir freuen uns yani seviniyoruz schon auf das nächste Jahr yani bir sonraki gelecek yıl tatil için şimdiden seviniyoruz diye çeviriyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, burada ne yaptık? Yani bir Verein adlı A1 düzeyinde bir metnin çevirisini yaptık. Şimdi sesi dinleyelim.
Ferien immer ans Meer. Wir mögen das Meer sehr. Die Sonne scheint, und der Strand ist schön. Am Morgen gehen wir schwimmen. Das Wasser ist warm und erfrischend. Wir spielen auch Beachvolleyball und bauen Sandburgen. Es macht viel Spaß. Nachmittags machen wir oft eine Bootstour. Wir sehen Fische im klaren Wasser. Manchmal machen wir auch eine Schifffahrt zu den nahegelegenen Inseln. Abends essen wir in einem Restaurant am Strand. Wir probieren lokale Gerichte und essen danach Eis. Das Essen schmeckt lecker. Wir machen auch Spaziergänge entlang der Promenade und kaufen Souvenirs für zu Hause. Die Ferien am Meer sind immer schön und wir freuen uns schon auf das nächste Jahr.
Değerli arkadaşlar, burada bu etkinliği de bitirdik ama bitirmeden önce yine öğrendiğimiz kelimelere bakalım. Karşımıza çıkan. Burada Freunde kelimesi kız arkadaş. Burada fahren kelimesi arabayla bir yere gitmek. Immer kelimesi daima. Meer kelimesi deniz demek anlamında arkadaşlar. Evet. Strand yani kum, kumsal, plaj şeklinde söyleyebiliriz. Yine bakıyorum burada. Warm, ılık demek. Erfrischend yani tazelenmiş anlamında. Bauen inşa etmek anlamında. Sandburgen yani kumdan kale demek. Değerli arkadaşlar, şöyle şuradayım. Şurada da bilmediğimiz kelimeler varsa onlara da bakalım. Evet. Nachmittags öğleden sonraları. Evet. Bootstour yani boat tour arkadaşlar. Yine bakıyorum. Schifffahrt yani gemiyle hareket, gemiyle seyahat. Yani gemiyle gitmek anlamında. Burada Inseln kelimesi var. O adalar anlamında, ada anlamında. Evet. Nahegelegenen yani yanı başında, yanı başında yani ya da çok yakın şekilde yerleşmiş, çok yakın şekilde bulunan anlamında. Evet. Burada arkadaşlar Gericht de var. Mesela Gericht de mutfak demek, yani işte Urfa mutfağı şeklinde dediğimiz zaman hani Urfa yemekleri. Burada lokale Gerichte yani yerel mutfak anlamında. Burada probieren kelimesi var ki bu da denemek anlamında. Evet. Danach bağlacı var ki bu da hemen sonrasında, danach sonrasında. Evet.
Değerli arkadaşlar, burada Spaziergänge yani yürüyüşe çıkmak anlamında. Burada kaufen kelimesi var. Satın almak, Souvenirs hediyelik eşya. Yine bakıyorum nächste Jahr yani bir sonraki gelecek yıl anlamında çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, burada etkinliğimizi bitirdik. Bir sonraki etkinlikte tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese selamlar. Takipte kalmanızı ve paylaşmanızı umuyorum. Bir sonraki etkinlikte tekrar görüşmek dileğiyle.